Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün Üsküp'teyiz. Üsküp gezimizi, bir günlük gezimizi size anlatmaya çalışacağız. Bu gezinin en önemli noktalarından bir tanesi aynı zamanda Üsküp'te yeni yıl nasıl geçiyor onu da size biraz göstermek istedik. Ama tabii ki olayı en baştan ele alacağız. Ben bu gezi videosu serilerine başlamadan önce Instagram'dan bir duyuru yapmıştım. Gezi videolarında hangi sorulara cevap bulmak istiyorsunuz diye. Direkt o soruları baz alarak onlara göre bir video hazırlamaya çalıştım sizler için. Eğer diğer videolarda farklı soruların cevaplarını arıyorsanız o zaman yeni videolarda bununla ilgili yine soruları size yönelteceğim. O zaman kafanızda takılan ya da merak ettiğiniz sorular neyse onları yazabilirsiniz. Ben de o soruları cevaplayacak şekilde bir gezi videosu sizler için hazırlarım. Bu şekilde de aslında benim gezi videolarının teması da sizler sayesinde ortaya çıkmış olacak. Gelelim en baştan nasıl biz buraya geldik? Ulaşım açısından bana göre bayağı çetrefilli bir şekilde gerçekleşti. Aslında çok da zor bir şey değildi. Direkt uçağa atlayıp İzmir'den Sabiha'ya, Sabiha'dan direkt buraya Üsküp'e uçacaktık. Ancak gece saat 4'te bize bir kısa mesaj geldi. Dediler ki sisten dolayı 6 saatlik bir rötar var. O 6 saatte oldu yaklaşık bir 7 saat. Bizim gibi 6 saatlik bir rötar yerseniz en azından haklarınızla ilgili size kısaca bilgi verelim. Pegasus'la uçtuk ve Sabiha'da böyle bir durumda karşılaşınca hemen Pegasus'un o ilgili bölümüne gittiğimizde söyledik durum böyle böyle diye. Onlar da hemen bizim işte uçak bilgilerimizin kayıtlı olduğu uygulaması vardı. O uygulamada direkt hemen bunu gösterin. İşte şu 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 mekanlardan yeme içme yapabilirsiniz. Tabii istediğiniz yerde bana şunların hepsini getir gibi bir şey yapma şansınız yok. Belli başlı şeyler var. Biz nereye gitmiştik? Burger King'e gittik. Burger King'de işte Whopper Junior menü verdiler. Ondan sonra başka bir yerde kahve vardı. Kahvemizi içtik. Sonra bir yerde yine işte dürüm mürüm, işte patates kızartması, kolası, ıbı zıbı vardı. Yani gerçekten haklarınız var. Fakat değer mi? Tabii ki de değmez arkadaşlar. Umarım hiç kimse böyle bir rötar yaşamaz. Fakat yaşarsanız da uzun süreli bir rötarda böyle bir hakkınız olduğu da aklınızda bulunsun. Üsküp'e pasaportunuza direkt gelebilirsiniz. Vize ile ilgili bir şey bizden istemiyorlar. Geçiş noktasında da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Tabii ki de ülkeden çıkmadan önce yurt dışı çıkış harcını almayı unutmayın. Ben internetten her zaman alıyorum ve özellikle hiçbir çıktı vesaire yapmama gerek yok. Pasaportlarınızda da uzun kuyruklara girmenize gerek yok. E-pasaport diye bir bölüm var Sabiha Gökçen'de. Direkt oradan hemen hani böyle Avrupalıların Schengen bölgesinde otomatik kapılar açılıyor, parmağını koyuyorsun, yüzüne bakıyor ya. Onun aynısı zaten var. Bu aslında uzun zamandır var herhalde, değil mi?
Yani ülkeden Üsküp'e geçişte hiçbir sıkıntı yok. Üsküp Havalimanı'nda da yurt dışı çıkış bölümüne geçtikten sonra direkt karşınıza Airport Bus diye bir yer var. Küçük bir ofis var. Hemen onun yanında Change Office var. Oradan bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Zaten küçük bir havalimanına sahip Üsküp Havalimanı. Biraz etrafınıza baktığınızda sağ tarafta bir sürü farklı araç kiralama seçeneği de görebilirsiniz. Biz direkt oradan otobüse gidelim dedik. Paramızı da bozdurduk. 100 euro bozdurduk. Yuvarlak hesap 5300 Makedon dinarı. O otobüslerin de zaten kalkış bilgileri orada yazıyor. Yine sizi Üsküp Meydan'a götürüyor. Üsküp Meydan'dan tekrar havalimanına geri götürüyorlar. Ancak biz öyle yapmadık. Neden? Çünkü zaten yaklaşık 7 saatlik bir rötar yedikten sonra bir de otobüs beklemeyelim dedik ve oradan direkt taksiyle de 25 euro tuttu. Tabii ki arasında ciddi bir fark var. Çünkü normalde kaç para tutacaktı?
8 euro tutacak.
2 kişi 8 euro tutacağını biz 2 kişi 25 euroya geldik. Zaten direkt hostelimize kadar getirdiler. Orada da zaten fiyat listesi yazmışlar. Yani havalimanından Üsküp'e 25 euro. Onunla ilgili bir katakulli yapma gibi durumları söz konusu değil. Üstelik direkt meydana da bırakmadılar. Bize direkt kapımızın önüne bıraktılar. O bakımdan da güzel. Günlük Üsküp bize ortalama kaç paraya mal oldu? Yani bu tabii ki de sizin tercihlerinize göre değişir. Hep ücretli olan müzelere, oralara buralara gitmek istiyorsanız bunda tabii ki değişiklik olabilir. Bizim gezimiz çok fazla böyle müzelere girelim, ondan sonra kiliselerin altını üstüne edelim. Öyle bir kafamız yok. Biz direkt o şehri, şehrin insanı gibi yaşayıp yeme içme kısmının, özellikle içme kısmının çok revaçta olduğu, yemenin de bir hayli revaçta olduğu bir gezimiz var. Gezilerimizi hep bu şekilde yapıyoruz. Hani bu şekilde baz alın lütfen Verdiğim örneği. Günlük 50 euro iki kişi için bize göre fazla fazla yeterli. Günün yarısını geçirdiğimiz için belki 50 euro çok iddialı size gelmiş olabilir ama önemli yerlerinde yemeğimizi yedik, içmelerin hiçbirini kısmadık, mekanlara girdik, mekanlarda da içtik zaten, onların da ara ara videolarını ekranda göreceksiniz. Ve iki kişi 50 euroluk bir gezi bizi günlük olarak hayli hayli fazlasıyla yeterli oldu bizim için. İletişim diline gelecek olursak kimi yerde çok güzel İngilizce konuşana, kimi yerde hiç konuşamayan birilerine rastlayabilirsiniz. Diliniz iyi değilse, yabancı diliniz, Türkçe bile bir şekilde anlaşabilirsiniz. Zaten söyleyeceğiniz ne var? İşte şuraya gitmek istiyorum, buraya gitmek istiyorum, bu kaç para? Bir şekilde o beden hareketiyle de zaten insanlar sizin neler yapmak istediğinizi, ne mesaj vermek istediğinizi anlayabilirler.
Türk çarşısında burası da meşhur bir çorbacı, Sarajevo'ymuş. Nasıl telaffuz edildiğini emin olamadım, sordum ama orada Sarajevo dediler. Buranın çorbaları meşhur arkadaşlar. Dana ve işkembe çorbası içtik. Gerçekten çok güzel bir 260 ödedik, çektik gittik. Çok güzeldi.
Yediğin içtiğin senin olsun, anlat nereleri gördün dersen aslında çok fazla bir şey söyleyecek durumda olmayabiliriz. Çünkü zaten bizim esas temamız gezerken her tarafta yeme içmeydi. O yüzden tabii ki de bunu söyleyeceğim. Destan köftesiyle çok meşhur. Gerçekten çok güzel. Yani ben bir gurme değilim. İşte böyle müthiş bir size yorumda belki bulunamam. Ama köftesi gerçekten çok güzel. Bana nedense Ödemiş köftesini hatırlattı. Onun lezzetini aldım. Bu da zaten köftenin gayet başarılı olduğu anlamına gelir. Fakat köfte yiyip de kalkmayın. Çünkü orada gerçekten çok güzel bir kuru fasulye yedik. Kuru fasulye neydi? Harakiri miydi? Neydi adı onun? Harakiri ama neydi? Karafella öyle. Bir ismi var. Unuttuk onu, sürekli ezberlemeye çalıştık. Aklımızda tutmaya çalıştık. Yapamadık. Mutlaka yiyin. Gerçekten yani ben etçil biri olmama rağmen
Kuru fasulyeye bayıldım. Çok güzel. Ha bir de salataları var. O salatanın hiçbir numarası yok. Üzerinde peynir serpiştirmişler. Domates, salatalık. Yani bize gelenler için çok da böyle kabul edilebilir bir salata değil.
Salatanın bir olayı yok. Yani domates, salatalık, üstüne de peynir rendelenmiş. Ama köfte gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Trileçeyi yediğimiz Nexo mu Neco mu bir yer vardı. Hepsini zaten videoda ekran görüntülerini göreceksiniz. Orada trileçeyi yedik. Başarılıydı. Çok çok böyle ölüp bitmedik. Onu da söyleyeyim. Gerçi ben sevdim de Aybala, pardon sen sevdin. Ben biraz şey dedim, trileçe daha iyi olabilir dedim. Evet yani ekstra oh be işte trileçe dediğim budur. Olmadı.
Bu arada herhalde artık Üsküp'e gelmek isteyen herkesin bildiği bir şey trileçe. Bunların kendi yerel tatlısı değilmiş. Ama olsun. Deneyelim bakalım nasılmış. Güzel ama böyle üflük bir şey olmadım. Söyleyeyim. Ben de kendim trileçe yapıyorum. Trileçe miydi? Trileçe miydi? Neydi?
Leçe.
Bakalım. Bu güzel. Ama trileçe beklentimi karşılamadım. Yalan yok.
Videonun yavaş yavaş sonuna gelirken herkesin en çok merak ettiği sorulardan bir tanesini cevaplayalım. Üsküp'e gelmeye değer mi? Yani bu tabii ki çok kişisel bir şey. Ne beklediğinize bağlı. Ben şimdi burada size Üsküp'ün tarihinden bahsetmeyeceğim. Heykellerine değineyim ama gerçekten her tarafta heykelleri var. O heykeli de aslında biraz burayı ekonomik olarak kalkındırmak için, daha böyle bir cazibe haline getirmek için, işte eski dönemlerden yeni bir dönem haline getirmek için yapılan bir şey. Halkın bir kısmı bundan mutluymuş, bir kısmı mutlu değilmiş. Biz buraya geldik, keyifli ama orada da o heykellerin yapılış amacını bildiğimiz için böyle ekstra wow işte harika tarih böyle bir şey görmüyorsunuz ama Üsküp keyifli mi? Keyifli. Eğer bizim gibi vizesiz, keyifle gezebileceğin, işte farklı yerler görme koşuşturmacasında olmadan rahat rahat vakit geçirebileceğiniz bir günlük, maksimum 2 günlük bir yer arıyorsanız o zaman Üsküp bizce gayet güzel, başarılı. Yani bir ne bileyim bir Roma vesaire öyle bir şey değil. Ne oldu aşk olsun?
Üsküp başarılı mı?
Evet, başarılı.
<laughs> Başarılı bir şehir.
Başarılı ya. İyi vakit geçirmedik mi 2 gün boyunca? Tamam o zaman başarılı. Ne diyeyim? Aferin Üsküp mü diyeceğim? Ne diyeceğim? <laughs> Yani o yüzden bilmiyorum. Yani bizce güzel. Biz keyif aldık. Sen keyif aldın mı almadın mı? Doğru söyle. Şu an şüphelendirdin beni.
Ben çok aldım. Ben bir daha gelirim.
Tamam. Evet, Ayvalı bir kere daha gelirim dedi. Ben o kadar bir kere daha gelirimlik bir modda da değilim. O kadar da bana...
Ya kafa dinleme tatili yapmak İstersem gelirim yani.
Kafayı dağıtmak için aradığım bir yer varsa, lokasyon, hayatımda bir değişiklik olsun, bir çıkayım gideyim şu ülkeden sonra geri döneyim, rahat bir şekilde bunu yapayım diyorsan o zaman Üsküp gayet güzel olabilir. Tabii bunun dışında şimdi farklı gezi videolarından Tiran da öyleydi mesela. Tiran'ın da ahım şahım, tarih, marih hiçbir şeyi yok yani bizce. Tabii ki her ülkenin tarihi var. Burada da şimdi linç yemeyeyim siz nasıl bunu dersiniz diye ama yani ne bileyim işte bir Roma, bir Barcelona falan öyle bir durum yok burada. Onu demeye çalışıyorum. Ama gelip çok güzel keyif alabilirsiniz. Bizce Üsküp gayet güzel. Başarılı. <laughs> Başarılı. Biz Üsküp'ü sevdik. Yeni yıl için gelinir mi? Yeni yıla kesinlikle gelin çünkü insanları inanılmaz eğlenmeyi seviyorlar. Biz buradan bunu anladık.
Feliz Navidad, próspero año de felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año de felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom.
Hiç hesapta yoktu. Bir baktık zaten meydanlarında inanılmaz güzel etkinlik panayır alanına çevirmişler. İşte şarkılar var, konserler var, çeşit çeşit gruplar geliyor. Kafanızı takılıp eğlenmek için buraya hadi bakalım yapmak istiyorsanız Üsküp'e gelebilirsiniz. Biz beğendik. Videonun da sonuna geldik. Atladığım bir şeyler varsa onları zaten böyle ara ara videolara gezme yerlerini sıkıştıracağım. Orada da onlara değinirim. Fakat hala Deniz bunu söylememişsin, böyle bir gezi videosu olur mu diyorsanız sürçülisan ettiysek affola. Yavaş yavaş bu konsepte girmeye çalışıyorum. O yüzden zaten size sordum hangi sorulara cevap arıyorsunuz diye. Bu videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben her soruyu okuyup cevaplıyorum. Kafanıza takılan diğer soruların da cevabı yorumlarda olsun. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hepinize şimdiden mutlu yıllar. Hoşça kalın.
Kalacak yeri söylesin.
Çok güzel. Nerede kaldık onu da söyleyelim. Biz hostelde kalmayı tercih ettik. Orada işte kişisel bir oda tuttuk. Karma odaları da var, kızla erkekli. İki tane de kişisel oda vardı. Onlardan bir tanesini biz tuttuk.
Neden hostel? Çünkü zaten sabahtan akşama kadar dışarıda olacağız. Bu bir. Ve ikincisi, yeni yıl insanlarla etkileşime girelim istedik. Orada da zaten hostelimizde ufak tefek böyle bir şeyler yapmışlar. Biz çıkarken fark ettik. Şimdi birazdan oraya da geri döneceğiz. Oradaki insanlara da kutlayacağız. Yani böyle kaynaşmayı istiyorsanız biz de çok güzel bir hostel. Şansımıza da en fazla kalan kişiler herhalde Türklerdi, değil mi? Birkaç farklı ülkeden de gelenler var ama çoğunlukla Türklerin olduğu ya da farklı ülkelerden gelmiş Türkler yine vardı. Hostel gayet güzel, başarılıydı. Onu da buraya eklerim. Kalacak yer konusunda bu şekilde geçirdik. Gayet güzeldi.